Merhaba hepinize, Ford Fiesta otopazarıyla birlikteyiz. Ankara otopazarında Ford Fiesta'lara ne kadar istiyorlar? Hepsini sizler için şimdi çekeyim bakalım. Ford Fiesta soranlar oluyor ya. Ford Fiesta'lar. Şurada bir tane Ford Fiesta görüyorum. Selamünaleyküm.
İşte abi daha yeni geldim, daha yazamadım.
Tamam. Ne anlat hocam?
2013 model.
2013 model.
190 binde.
190 binde.
Evet, 1.5 turbo dizel.
1.5 turbo dizel demiş.
Trend paket ama hani sis farı, çelik jantı var.
Trend paket, sis farı, çelik jantı var. Şöyle içini miçini de göstereyim size beyler ben bu arabanın. Şöyle ön iki cam otomatik. Bunlar da 1.5 değil mi bu?
1.5 turbo dizel abi.
Tamam. Boya değişen nedir?
Boya değişeni yok abi. 3 parça lokal boyası var.
3 parça lokal boyası var.
Hasar kaydı da yok.
Hasar kaydı da yok.
Başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey de yok. Fiyat ne diyoruz patron buna?
Abi 590 diyorum.
590 diyorsun buna. Aman. Şöyle içini size bir göstereyim arkadaşlar. Koltuklarında falan yanık, yırtık, sökük falan ben göremiyorum. Şöyle şuradan da bakın beyler. Tamam mıdır? Ford Fiesta bu şekilde arkadaşlar işte. Tamamdır. Numara söylemedik değil mi?
Numara evet abi söyleyeyim.
Söyle patron.
542 233 60 07.
Tamam. Eyvallah, kolay gelsin. Beyler şurada bir tane daha Ford Fiesta var. Müzik olduğu için çok duramayacağım da. İçine bakayım. 1.4 benzinli Ford Fiesta demiş. 2024 model demiş. 425 bin lirada fiyatı var bu Fiesta'nın arkadaşlar. Numarası burada yazıyor. Boya değişene ne diyor bir bakalım. Şöyle içini miçini size göstereyim ben bunun da. Çok duramayacağım çünkü dışında müzik var. Müzik olunca telif yiyoruz beyler biz. Ford Fiesta otopazarıyla birlikteyiz arkadaşlar. Ne demiş? Şey yok. Şöyle 425 demiş. 400'e verir diye düşünüyorum. Android ekran takmış arabaya beyler. Evet. Bakalım. Şöyle arkasını falan ben size göstereyim. Arkadan görünüşü de beyler. Arabanın bu şekilde. Boya değişen nedir bunda?
Parça boyam var, değişenim yok.
Tamam. Tamam, eyvallah. Şu 3,5 parça boyası varmış arkadaşlar. Sök takım yok diyor. Şu Fiesta'ya da. Arkadaşlar şurada bir tane daha Fiesta görüyorum. 2012 model 1.4 TDCi Trend paket manuel demiş. 250 bin kilometrede. Önce arabayı şöyle bir bakalım.
2012 model Fiesta 1.4 TDCi. Biliyorsunuz ki bu arabaların içinde arkadaşlar şeyin motoru var. PSA'nın motoru var. 70'lik Peugeot motoru var. Numarası burada yazıyor. İsmail abi, bunda boya değişen neydi?
Hangisinde?
Fiesta'da.
Kardeş sağ ön çamurluk, kapı değişik, arka çamurluk, arka kapı bir de şu çamurluk.
Tamam abi.
3 boya 2 değişik.
Tamam, bu video sadece Fiesta abi. O yüzden çok etkili olacak.
Tamam. Kaput, tavan, bagaj kesinlikle boya yok.
Tamam, şimdi bakalım, dur dur dur.
Ekran da var.
Bunu İsmail abi öldürecek şimdi beyler bize bence. Öldürmesi lazım. 250.372 kilometrede. Şöyle ekranı var arkadaşlar. Abi şase, podye, panel, airbag, şu bu, kapat, tavan, bagaj boyasız arkadaşlar.
Kaput, tavan, bagaj boyasız. Kesinlikle boya yok. Dediğimiz hariç çıkarsa eksper parası.
Sigara yanığı falan çok fazla yok beyler. Şöyle içini miçini ben size göstereyim bu arabanın. Ne diyorsun abi buna fiyat?
Abi buna ne diyoruz? 480 diyoruz.
480. Son abi.
Son 65 lira sana.
65 lira bize şimdi oldu beyler. Motorda falan bir şey yok değil mi İsmail abi?
Kesinlikle saat gibi. Ford'un motoruna bir şey olmaz abi.
Saat gibi var. Tamam.
Ford'a bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Yağını suyunu zamanında kullan, hiçbir şey olmaz. Kaput, tavan, bagajda kesinlikle boya yok.
Şimdi tamam, dur dur abi.
3 boya 2 değişik.
3 boya 2 değişen var diyor arkadaşlar.
İçi falan tertemiz.
İçini içini ben size şöyle göstereyim. Şuradan da şöyle göstereyim beyler size içini içini. Tamam mıdır? Bagajı magajı temiz duruyor.
Uğur abi benim arabayı da çek ya.
Çekeceğim, dönüyorum işte o tarafa doğru.
Bak su var orada bak.
Tamam, geliyorum. Dönüyorum o tarafa doğru. Tamam. Buna da demiş ki abi fiyat numarayı çekmedik. Numarasını da çekeyim şöyle.
Siyon'un numarası.
465 bin lira CEO'nun benim satış danışmanımın numarası. <laughs> Arkadaşlar bu işte. Tamam mıdır? Arkadaşlar bir tane de şurada Fiesta görüyorum. Bu kaç model abi? 1.4 TDCi. Tamam, trend paket aynı şeyde.
2012 Uğur abi.
2012 bu. Boya bir parça değişen.
Sol ön çamurluk orijinalle değişen Uğur abi.
Tamam.
Tavan da yok. Sol arka kapı da yok. Bagajın yarısında yok. Sağ ön kapının yarısında yok. Geri kalan da lokal boyaları, tam boyaları var.
Tamam. Ekspertiz garantili demiş.
193 bin abi.
193 bin kilometrede beyler bu arabada. Şöyle bir bakalım.
Lastik yerine varana kadar sıfır abi. Ekstra krom çıtaları falan var.
Krom çıtalar var arkadaşlar arabada.
Ön takım yürüyen motor kusur.
Lastiklerine kadar var.
Koltuklar deformasiz.
Ön takımı. Anladım. Şöyle içini falan da size göstereyim beyler. Bakalım fiyatına da ne diyor. Ondan sonra gidelim arabanın başından. Fiyat nedir Aygün?
Uğur abi buna 515 yazdık.
Tamam. 515 bin liraymış arkadaşlar araba.
Fiyat ne diyoruz Aygün buna?
Uğur abim senin hatırına en son düz olur.
Düzler 500 yapar diyorsun değil mi?
500 yapar.
Şöyle bir de
Kasasında ezik, çizik, göçük kesinlikle yok Uğur abi.
şöyle şeyine falan bir bakalım, göğsüne, möğsüne, her şeyine bir bakalım beyler. 193.324 kilometredeymiş arkadaşlar.
Daha direksiyonu bile daha hiç şey olmamış.
Şurada.
Orijinal kendi pütürlü.
Tamamdır. Şurada beyler şöyle göstereyim size. Tamam mıdır? Eyvallah. 500 diyor Ayhan abi şuna.
Evet abi.
Patronu çağırayım mı, daha düşmez mi?
Abi onu çağırsan daha işledim.
Çağırma çağırma. Daha da artar.
Evet. Aynen.
Daha da artar.
Çağırayım mı?
Sen Aygün'le muhatap ol.
Ayhan abi.
Bak pişman olursun.
Fiesta'ya 500 diyor Aygün.
O ne diyorsa doğrudur.
Hiç düşmen mi daha?
Sen varsın.
500 mü abi?
Ne diyorsa o.
Gönlünden göçen neyse o.
Sen onu söyle, gene gelsin yardımcı oluruz.
Abi 10 liradan kırayım ya.
Bak gör.
Dörtlü bir şey olsun. Tamam beyler 490. Aygün gördün mü?
Gördün Aygün ağalık vermeyle olur.
Ağalık, büyük patronluk Ayhan abiyle 10 lira düşürdük.
Senin canın sağ olsun Uğur abi. Akü falan da yeni abi.
Duratork motoru arkadaşlar, tamam mı? Panelde manelde de 490 oldu bu sefer. Bak motor falan tertemiz.
Tertemiz. Yağ kaçağı terlemesi falan yok.
Ya şey yok değil mi? Motorda falan hiçbir sıkıntı yok.
Yok abi bak enjektörde hiç terleme daha yok.
Bakın beyler terleme merleme yok.
Enjektör tipleri.
Bu arabalar arkadaşlar ekspertiz garantili, haberiniz olsun bak.
Tabii istediği yere götürsün.
İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Yani öyle şöyle gösterdim. Anam adamın dediği gibi çıkmadı.
Ekstra parası bize ait.
Ha yani bu arabalar ekspertiz garantili. O yüzden arkadaşlar haberiniz olsun şu arabalara. Şu an çektiğim şu Fiesta, bu Fiesta ekspertiz garantili arkadaşlar. Hani götürüyorsunuz da adam şey diyor ya, bir parça değişen diyor, oraya gidiyorsunuz 3 parça çıkıyor.
Ben bilmiyordum.
Ben bilmiyordum.
Olmaz.
Bilmiyordum etmiyordum yok. Doğru mu İsmail abi? Net.
Neyse o abi.
Ekspertiz garantili arkadaşlar. Arkadaşlar Fiesta pazarıyla devam ediyoruz. Şurada bir tane yapılı Fiesta gördüm. Tamam mı? Bayağı da yapılı diyor. Sahibi nerede? Sahibi burada. Boya değişen falan nedir?
Abicim komple tavan hariç komple boyalı.
Arkadaşlar ses sistemi var da ben kapattırdım. Neden? Çünkü müzikten telif yiyoruz biz. Bu video işe yaramaz yani müzik olursa. Komple boyalı.
Tavan hariç komple boyalı.
Tavan hariç komple boyalı. Fiyat nedir?
Fiyat 410 diyoruz da pazarlığımız var abi.
Pazarlığı var diyor. Şöyle içine içine bakayım bak. Jantlarını mantlarını görüyorsunuz arkadaşlar.
Çakarlar, reyonlar, park sensörü,
Çakarlar, leonlar, park sensörleri.
arka görüş kamerası,
Hepsi var diyor arkadaşlar. Şurada numarasını da durdurayım. Burada durdurun numarasını da bakın.
double teybi.
Bakalım şöyle içine double T''ne falan bir bakalım şunun ya.
Hah. Şöyle adamın arabasına da değdirmeden double tape var arkadaşlar. <coughs> Var mı şasede, podyede, airbag'lerde falan bir şey var mı?
Abi hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntısı yok diyor arkadaşlar. Şase, podye, airbag'de falan hiçbir sıkıntısı yok diyor sahibi arkadaşlar bu arabaya. Güzel. Bir de arkadan bakan bayağı bir sesi geliyordu biraz önce ya.
Hava çıkarız abi.
Ha, şey var. JBL diyor. Şuna. Jantlar falan. Tamamdır. Son ne diyeceğim buna ya? Gerçekten harbiden bir terine bunun.
Abi son 390 abi.
390'mış arkadaşlar son.
Böylece vereceğim. Ses sistemi de dahil.
Böyle her şeyi adam ne görüyorsa alacak mı?
Abi her şeyi alacak.
Tamamdır. Şöyle numarasını da çekeyim arkadaşlar. Adam diyor ki ne gördüyse alacak diyor. Her şeyi alacak diyor arkadaşlar. Sonda 390 bin lira fiyatı var. Arkadaşlar şurada bir tane daha Fiesta var. Önce numarasını çekeyim ben sizin için. 300 bin lira demiş 2008 Ford Fiesta'ya. 322 bin kilometredeymiş arkadaşlar bu araba. Şöyle sağına soluna falan bir bakalım şu Ford Fiesta'nın. 322 bin lira diyor beyler bu arabaya. İçine içine ben bir bakayım. Ki 300 bin lira diyor. 322 bin kilometrede 1.4 TDCi bu değil mi? Evet. PSA motorlu arkadaşlar. Kapıyı niye kilitliyorsun ki? Bakın beyler içine içine. Şu da Fiesta'nın içi şöyle. 300 bin lira demiş işte arabaya. Yani siz de alınır alınmaz artık ona göre karar verin.